Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size arabaları göstereceğim. İlk arabamız B M W. Şöyle göstereyim. Burada da bir tane var. Şurada da var. Bir sürü B M W var. Çok güzel gözüküyor. Bakın. Daha ileride de var. Gidelim. Burada var. Bir de burada. Çok güzel. Sonra bu. Biraz Recep İvedik'in arabasına benzettim. Bu da güzel. Arkadaşlar çok güzel arabalar. Yazılara da bakın birazcık. Uh, bu aşırı şık. Çok daha şık. Bu iki. Bu biraz Porsche'a benziyor. Bunu duymuşsunuzdur belki. Bilenler vardır. Sırada bu. Size kısa kısa inceleteceğim. Şöyle. Şarkı da çalıyor. Rahatlatmak için olabilir. Şöyle. Burada da var. Kısa kısa inceleteyim. Uh, doğru, bunu inceletmedim. Çok güzel. Uh. Evet. Evet arkadaşlar, bir daha geldik. Şöyle bana eski itfaiyeler böyleymiş. Ben de bilmiyordum. Şöyle. Bunlar çok güzel arabalar.
Yavrum, sen konuşmayı
Evet. Arkadaşlar.
Arabalar çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar. Arabalar aşırı ileride Ferrari bilmem ne olacak. Şöyle burayı da size kısaca göstereyim. Motorlara ileride de araba. Ama birazcık gezeceğiz.
Yiğit bak, Yiğit bak. Bak motora.
İlk bundan başlayalım. Çünkü bu çok güzel. on beşte üretilmiş. dokuz. Bunu insanların babası bilir. Harley Davidson. Benim babam biliyor mesela. Şuradan şöyle. Bu çok güzel. Harley Davidson bu da. Şurada. Değişik bir motor Harley Davidson. Bu da bir beyaz şey. Burada bir motor. Burada da bir motor. Burası motorların olduğu yer kısaca. Harley Davidson. Bu çok hızlı. Ducati. Bunlar var. Evet. Şöyle şöyle. Kısaca göstereyim. Arkadaşlar gelmek isteyenler için İzmir'de. Yani İzmir'de ama il, bir yerinde, ilçesinde Torbalı. İzmir Torbalı'ya gelin. Diğer yerlerini ben bilmiyorum. Torbalı'ya gelince beş dakika falan. Arabalar böyle kısaca. Bu yarış arabası mavi olan. Beyaz var. Burada da siyah var. Evet arkadaşlar, gideceğimiz yerde görüşürüz. Arkadaşlar işte böyle böyle. Böyle iş. Böyle girelim. Burası da araba müzesi gibi. Batman'in arabası ve motoru var. Bu Batman'in arabası. Arkadaşlar. Böyle böyle maketler de var ileride. Evet arkadaşlar, çıkabiliriz dışarıya. Diyor. <laughs> Ya da maketler var. <laughs> Bekle. Burada ne var? Burada da maket. Ferrari maketleri var. <laughs> Ve içinde Batman var. Bakın. İçindeki Batman'e bakın. Çok güzel yapmışlar. Bilenler vardır, adı Batmobile.
Abla, abla gel.
Öyle. Öyle kısaca. Evet arkadaşlar, jet motor varmış. Hemen gidelim. Hani jet motor. İçi bomboş. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan çıkabiliriz. Hadi gidelim, çıkalım. Geldi arkadaşlar buraya. Şöyle kısa. Diğer bir başka araba. İleride iyi arabalar olacak. Bunun gibi. Chevrolet veya gözünüzü kapatın. Şimdi açabilirsiniz. Logoya bakın, Ferrari. Eskiden doksan sekizlerde Ferrari böyleymiş. Bu da normal doksanlarda Ferrari. Evet arkadaşlar. Burada da şey var. Aust. Ay, Aston Martin. Şöyle. Burada böyle bir araba.
Çok iyiyim şu an.
Burada da bu beyaz mı gri mi belli değil Jaguar. Burada da Rolls Royce arkadaşlar. Eskiden Rolls Royce'lar böyleydi. Bir de bu. İşte bu Rolls Royce. Bu da Rolls Royce. Hepsi Rolls Royce. Şöyle bir tane var.
Güzel poz ver.
Bu da var. Şöyle gidelim. Bu da var. Bu da var. Sizi bir yere götürür.
Anne şunu.
Burası eskiden benzinlikler vardı. Bu eski benzinlik. Şöyle kısaca özet. Evet. Şimdi mor arabadan devam ediyoruz. Önünden mi gidelim? Neyse boş.
Neyi gösterdin mi?
Aa, mini var arkadaşlar. Mini şeyini yapmışlar. Minyatürü var. Şöyle. Bunun yanında ve bunun yanında. Burada bir mor, mor var. Ya, mor var. Burada da bazı Alfa Romeo var. Şöyle geçelim buraya. Bu dünyanın en uzun arabası mı arkadaşlar? Kameraya neredeyse sığmıyor. Böyle. İleride de yarış arabası var. Hemen götürüyorum. Geldik. Geldik arkadaşlar. Böyle. İleride de Mini Cooper'larımız var. Şuralarda Mini Cooper. Artık buradan devam edeceğiz. Yüzen araba şu mavi. Mavi yüzen arabaymış arkadaşlar. Ben de duyuyorum. Şu M G var. Burada da bir M G var. Aa, tank minyatürü. M G ve yüzen araba. İşte bu. Bu da bana morlu pembeli bir şey. Burada da pembe bir arabamız. Böyle bir Kaiser. Porsche. Evet arkadaşlar. Böyle. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Bu da böyle. Bu da böyle. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen ama lütfen abone olun çünkü yüz aboneye çok yaklaştık. Görüşürüz.